Yağmurlu bir İstanbul gününden günaydın arkadaşlar. Ben Seda. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün İstanbul'un tarihi semtlerinden Çengelköy ve Kuzguncuk'u gezeceğiz. İlk olarak Çengelköy'e geldik. Burada güzel bir kahvaltıyla güne başlayacağız. Hadi video başlasın. Çengelköy börekçisinden böreklerimizi aldık. üç porsiyon böreğe yüz yirmi lira ödedik. Şimdi Çınaraltı Çay Bahçesi'ne gidiyoruz. Cüneyt küp böreği istedi. Ben kıymalı böreği çok severim. Yani zaten yılda bir iki defa anca yiyorum. Doya doya da yemek istiyorum onu. Küp böreği de arada canım çekiyor. Çaylarımız geldi. Şimdi böreklerimizi yemeye başlayacağız. Buraya dışarıdan yiyecek getirebiliyorsunuz arkadaşlar. Ama içecek getirmek yasak. İsterseniz buranın kendi menüsü de var. Oradan da kahvaltı seçebilirsiniz. Biz börek çok meşhur olduğu için tabii ki de börek almak istedik. Börek alıp Çengelköy Çınaraltı Çay Bahçesi'nde yemek buradaki en popüler aktivitelerden bir tanesi. Burada deniz kenarında yer bulmak biraz zor arkadaşlar. Biz böreklerimizi yedik. Şu an kalkmak üzereyiz ve şu masa boşaldı. Saat şu an on iki buçuk civarı. Sanırım sabahları çok daha kalabalık oluyor. İnanmıyorum, kuşlara bakın. Manzarası gerçekten nefis buranın. Çengelköy sahile geldik. Buranın manzarası nefis. Burada hemen farklı bir mekan olan Sütiş var. Burayı da tercih edebilirsiniz. Biraz size şundan bahsetmek istiyorum. Aralık ayı bizim için çok yorucu ve hastalıklarla geçti. O herkesi vuran grip beni de vurdu ve on gün boyunca inanılmaz şekilde halsiz dolaştım. Serum yemeden ayağa kalkamadım. Birçok insan yeniden hasta oluyor. Umarım geri gelmez diye dua ediyorum. Bu geziyi iple çektim. Çünkü gezmeyince yani benim enerjim, hayata bağlanma sebebim e, gezmek, yeni yerler keşfetmek. O yüzden bu geziyi iple çektim. Ya şansıma <laughs> havanın bulutlu olması da biraz manidar oldu. Ama İstanbul Her haliyle benim kalbimi çelen bir şehir. O yüzden bu haliyle de ben çok keyif alıyorum. Biraz da size Çengelköy'den bahsedeyim. Çengelköy İstanbul'un geleneksel boğaz yaşamını izleyebileceğiniz, asırlık çınar ağaçları ve etkileyici yalılarıyla çevrili bir boğaz semti. Birinci köprünün kuzeyinde Beylerbeyi'nden sonra geliyor. Ben daha önce Çengelköy'e birkaç kere gelmiştim fakat ara sokaklarını keşfedememiştim. Bugün birlikte keşfedeceğiz. Hadi o güzel yalıları görmeye gidelim. Çengelköy Osmanlı zamanında önemli bir yere sahipmiş. Burada sultanların has bahçeleri bulunuyormuş. Şu an Havuzbaşı yokuşundayız. O görmek istediğimiz tarihi evler arkamda sıralanıyor. Havuzbaşı yokuşunu geçtik. Daha da yukarıya doğru tırmanıyoruz. Bu arada Havuzbaşı yokuşunun ortasında Şeyh Nevruz Camii var. Şu an tadilattaydı. Biz içini göremedik. Meraklılarına Kurtlar Vadisi'nde Polat'ın babasının müezzinlik yaptığı camiymiş orası. Yokuşu çıktıkça deniz görünüyor ve manzara güzelleşiyor.
Manzara şahane.
Manzara nefis.
Valla termos kahvelerimizi de getirseydik çok güzel olurmuş.
Şu an onları taşıyamazdım yokuşu çıkarken. Şurada havuzu olan bir aile var. Of, şurada da harika bir doğal havuz yapmaya çalışmışlar.
Çok güzel.
Burası aynı zamanda çok güzel bir yürüyüş rotası. Siz de bizim gibi <laughs> börekle güne başladıysanız Havuzbaşı yokuşundan tırmanarak o böreği yakabilirsiniz. Ee, tam kış gelmemişken tam zamanında buraya geldik. Yazın da biraz sıkıcı olabilir çünkü yokuş çıkmak terletiyor. Bu havalarda tam gezilecek bir yermiş Çengelköy. Ne kadar sessiz hissedebiliyorsunuz değil mi? Ara sokaklar o kadar sessiz ki yürümesi acayip keyifli.
Yürüyüşümüz sonrasında Münire Kafe'ye geldik. Burası doksanları yaşayabileceğiniz çok tatlı bir kafe. Her köşesinde ayrı bir hikayesi olan eşyalar var. Aynı zamanda burada çeşit çeşit gazozları ve doksanlarda yediğimiz o yiyecekleri bulabilirsiniz. Ben menengiç kahvesi içtim, Cüneyt çay içti. Müzikleriyle beraber buradan çok keyif aldığımızı söyleyebilirim. Bir çay, bir kahveye kırk yedi lira ödedik arkadaşlar. Rotamız yoğun olduğu için uzun oturamadık ama tam böyle kitap kahve yapmalık, uzun uzun oturmalık bir yermiş. Çengelköy'deki kahvemi üçüncü dalga güzel bir kahvecide içmek istedim arkadaşlar. O yüzden Lipton Kafe'ye geldik. Birazdan içini de gezeceğiz. Dışarıdan çok güzel görünüyor. Spesiyel tatlılarından biri kaymaklı Sebastian'mış. Şu an tadıyorum. Çikolatanın lezzeti inanılmaz ve kaymak cheesecake'le inanılmaz güzel yakışmış. Nefis. Bunu tatmak için bile olsa buraya mutlaka gelmenizi öneririm. Kafeden ayrıldık arkadaşlar. Nefis bir kahve içtik. Kahveleri bayağı lezzetliydi ve dünya kahve kavurma şampiyonu tarafından kavruluyormuş kahveleri. Baristaları gerçekten çok başarılı. Kaymaklı San Sebastian zaten diyecek bir şey bulamıyorum. Ders çalışmak için de ortam çok uygun. Çengelköy'e gelirseniz mutlaka listenizde olsun. İstanbul'un nostalji kokan en samimi yerlerinden biri olan Kuzguncuk'a geldik. Ben her yıl Kuzguncuk'a gelmeye çalışıyorum. Buranın sokaklarında yürümek bana çok keyif veriyor. Bu sakinliği hissetmek beni çok mutlu ediyor. Halen daha İstanbul'un o tarihini hissedebilmek, bir şeylerin bozulmamış olduğunu görmek gerçekten çok güzel. Bu kilisenin olduğu cadde Kuzguncuk'un en işlek caddesi arkadaşlar. Bütün o kafeler bu cadde üzerinde bulunuyor. Böyle yukarıya doğru devam ediyor. Şimdi biz kiliseye girmeye çalışacağız. İnşallah açıktır.
Kilisenin bahçesinin içine girdik ama içini gezemedik. Sadece pazar günleri dokuz ile on bir arası açıkmış. Eğer gezmek isterseniz mutlaka aklınızda bulunsun. Bu arada kilisenin adını söylemedim. Adı Ayios Panteleimon Kilisesi. Yanlış da söylemiş olabilirim, kusura bakmayın. bin sekiz yüz otuz bir yılında yapılan bir kilise. Kuzguncuk'un en önemli dini yapılarından birisi ve Kuzguncuk'a çok farklı bir hava kattığı kesin. Çan Kulesi gerçekten göz alıcı güzellikte. Kuzguncuk'ta Metet Döner var arkadaşlar. İstanbul'un en iyi dönerlerinden sayılıyor. Eğer bugün acıkırsak burada yiyeceğiz. Yemesek bile benim her zaman listemde. Eğer siz Kuzguncuk'a gelirseniz mutlaka deneyin. Kuzguncuk'ta birçok televizyon dizisi çekilmiş arkadaşlar. doksanlarda Perran Kutman'ın oynadığı Perihan Abla dizisinin olduğu sokak var. Az önce oradan geçtik. Ekmek Teknesi burada çekildi. Ekmek Teknesi'nin fırın olan dükkan şu an Asude Çay Evi olarak kullanılıyor. Orada çay kahve içebilirsiniz. Çok da keyifli bir ortamı var. Sokaklarda yürümek çok keyifli. Bu yağmurlu İstanbul havasında çok daha güzel oluyor. İstanbul'un en popüler kitapçılarından biri olan Nail Kitabevi'ndeyiz. İçine girdik. İçi çok huzurlu, ders çalışanlar vardı. Kitaplarla birlikte oturmak, çay kahve içmek çok keyifli arkadaşlar. Ortam çok sessiz. Tatlı beyaz bir yapının içinde bulunuyor. Eğer Kuzguncuk'a gelirseniz mutlaka buraya gelin. Buranın önünde fotoğraf çekilmek de çok güzel <laughs> bir aktivite. Pozlarınız çok güzel çıkar, bilginiz olsun. İstanbul'da şehrin ortasında bir bostan var arkadaşlar. İsmi Kuzguncuk Bostanı. Kuzguncuklular bu bostanı ellerinde tutabilmek için ciddi anlamda savaş veriyorlarmış. Çok şükür ki şu ana kadar bu savaşı kaybetmemişler. Bostanın içini ücretsiz bir şekilde gezebiliyorsunuz. Fakat ekebilmek için Kuzguncuklu olmak gerekiyor. Her yıl kurayla çekilen kişiler bir yıl boyunca bostanı kullanabiliyorlarmış. Tabii şu an kış mevsiminde olduğumuz için bostanın içinde çok bir bitki yok. Olanlarının da yetişebilen bitkilerin de üstünü kapatmışlar. Eğer Kuzguncuk'a gelirseniz buraya da mutlaka uğrayın.
Kuzguncuk'un en popüler yeri olan o renkli ahşap evlerin olduğu sokağa geldik. Burası Simitçi Tahir Sokak diye geçiyor arkadaşlar. Eğer Kuzguncuk'a gelirseniz mutlaka bu renkli evlerin önünde bir tane fotoğrafınız olmalı. Gerçekten çok fotojenik oluyorlar. Bu evler bazıları yalı, bazıları yalı yavrusu gibi iki üç katlı evler, cumbalı evler. İstanbul'un yapısını hissedebileceğiniz çok güzel bir sokak. Çengelköy ve Kuzguncuk'u gezdiğimiz videomun sonuna geldik. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir ve keyifle izlemişsinizdir. Önerileriniz olursa yorum olarak yazmanızı çok isterim. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Oradan da çok güzel içerikler paylaşıyorum. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve bana destek olmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.